Ziyaret kastıyla ulu serveri, selam kapısından girsem içeri, kemali edeple varsam ileri, diyerek dahilek ya Resulallah. Bu kapı tam burada durabilir miyiz? İşte burası edebin zirve yaptığı yerdir.
Şöyle bir dursak.
Cemaatle olduğunuz zaman askere gittiğinizde gördünüz. Bir komutanın, bir asker, bir askeri birliği, hatta bir kıtayı profesyonel değillerse bir talimatla bir anda ip gibi dizmesi kolay iş değil.
Hı hı.
Hatta bir gayrimüslim komutan general Kabe kanalını izliyor.
Hı hı.
Bir bakıyor ki en önde birisi geçiyor komutan gibi. Allahu Ekber bir diyor. Dağınık, bölük pörçük dulan binlerce insan bir anda ip gibi diziliyor. Zenci ayrım yapmıyor. Zenciler şurada demiyor. Fakirler burada demiyor. Herkes yan yana. Kamera yaklaşıyor. Zenci, yanında bir Hintli, onun yanında bir Afrikalı, yanında bir Asyalı, yan yanalar, omuz omuzdalar. Keennehum bünyanun mersus ayetindeki gibi. Sanki birbirine kenetlenmiş tuğlalar gibi.
Hı hı.
Biraz önceki